Merhaba arkadaşlar, ben Osmaniye Yavuz Selim İlkokulu 3B sınıfından Elsena Öztürk, 8 yaşındayım.
Merhaba arkadaşlar, ben Osmaniyeli Yavuz Selim İlkokulu 3B sınıfından Defne Tınaz.
Projemizin başlığı atık ayırma otomatı. Arkadaşlar, son zamanlarda dünyamızda insanlar daha çok neyle ilgileniyor? Tabii ki de sıfır atık geri dönüşümle. Dünyamız gittikçe kirlenmeye başladı ve bu durumda hava kirliliğine, su kirliliğine ve toprak kirliliğine yol açtı. İnsanların hayat kalitesi düşmeye başladı. Biz de şöyle bir proje düşündük. Atıkları katığa çevireceğiz.
Haznesine yerleştiren ağırlık ve barkod okuyucu sensörleri sayesinde geri dönüşüm otomatına atılan zarar görmemiş maddeleri, kağıtları, camları, plastikleri geri dönüşüme kazandırabilecektir. Özellikle içecek kutularının plastik, cam, kağıt olma durumu bunun ayırt edebilmesine odaklanacaktır. Her bir tür kutu için ayrı bir saklama deposu olacak ve kabul edilen kutu uygun haznede saklama yapılacaktır. Belirli bir orana geldiğinde merkezi sisteme bildirimler gidecektir.